Ali'ye, Savaş'a bunları niçin yapıyorsun? Babamın yaptıklarının bedelini onlara mı ödeteceksin dedi ablam bana.
Haluk lütfen.
Abla dur ne olur bitireyim. Bitireyim, anlatayım ne olur. Biz çok sorunlu bir çocukluk geçirdik. En çok da ben. Şahitleri burada.
Haluk anlatmanı istemiyorum.
Abla Allah aşkına anlatılacak şeyler değil zaten. Anlatılacak gibi değil yani. Ben buradan giriş yaptım şu yüzden. Ali'ye yaptıklarımı, Savaş'ı evden kovuşumu, ona yaptıklarımı falan hatırlayınca ve bunu düşününce bu davranışın altında bir travma olduğunu anladım. Babam yüzünden hepinizi mahvettim. Dışarıdan baktığımda ben de olanlara inanamıyorum. Mahvettim herkesi. Bir sorunum olduğunu sizin önünüzde kabul ediyorum. Ve profesyonel yardım almaya karar verdim.
Sen gerçekten ciddi misin bu konuda?
Çok ciddiyim Ahmet. Sizden tek ricam bana bu konuda destek vermeniz. Bunu isteyecek yüzüm de yok. Hak etmesem de sizden ikinci bir şans istiyorum. Özür dilemek bir işe yaramaz çünkü biliyorum ki çok derinlerde hasar verdim. Ama bir yerden de başlamam lazım. O yüzden çocuklarla yüzleşmek istiyorum. Ahmet, bana yardım etmeni istiyorum. Çocukları bana yarın eve getirir misin?
Elimden geleni yaparım.
Sağ ol.
Özlemişim buraları. Canına yandığımın İzmir'i.
Ya defol dedim sana! Çık buradan!
Görüşeceğiz.
Güneş, aşkım ne oldu, iyi misin?
İyiyim.
Burada uyuyakalmışım.
E kal. Biraz daha uyusak olmaz mı? Gel. Gel bir tanem her şeyim. Gel aşkım bir tane. Ahmet suyu. <clears throat> Sağ ol. Senin yok mu?
Rahatsız biraz.
Sana zahmet. Teşekkür ederim. Tamam. Çocuklar gelmeniz çok cesurcaydı. Gerçekten aynı durumda ben olsam gelemeyebilirdim yani. O yüzden size gerçekten çok teşekkür ederim. Yaşananların telafisi imkansız biliyorum. O yüzden de özür dilemeyeceğim. Ama size sadece şunun garantisini verebilirim. Bir daha beni asla, asla o halde görmeyeceksiniz. Bunun tedbirini alacağım. Hepinize ayrı ayrı söz veriyorum.
Çocuklar, siz de ait olduğunuz mekana, evinize istediğiniz zaman dönebilirsiniz. Yani ben zamanla her şeyin normalleşebileceğini hayal ediyorum. Yani tabii bu benim hayalim. Gerçekleşmezse ben giderim.
Kalbi kırık küçük bir erkek çocuğunun gözleri var sende. Anlatsaydım herkes anlardı. Ali beni anladı. Aferin sana ya. Kahramanım benim. Bir dostsun bir düşman. Hangi Ali'ye güveneceğim ben? Geleyim mi? Gerçekten istiyor musun?
Ali,
Ali, halacığım baban bir şey söyleyecek.
oğlum yaklaş. Sana sarılabilir miyim?
Belki sonra.
Bir şey mi diyeceksin?
Çok iyi görünüyorsun şekerim.
Ne?
Yani bir tabloya konu olacak kadar güzelsin.
<laughs> Anlamadım.
Kafalarına çarpacağım bu tabloyu. İpliklerini pazara çıkaracağım. Görecek onlar.
Öyle bir şey yapmayacaksın.
Niyeymiş?
Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmaya çalışıyorsun bebeğim. Önce bilgi toplayacağız.
Ay Sevilay, ne bilgisi?
Bu kadının geçmişini öğreneceğiz.
Nasıl?
Bu işleri yapan tanıdığım insanlar var.
Dedektif gibi mi yani?
<laughs> Aynen öyle. Güneş Hanım'ın geçmişine tatlı bir yolculuk yapacağız.